Aşağıdaki şekilde eşkenar üçgen biçimindeki iki çerçeve iç içe yerleştirilip bir düzlem üzerine konuluyor. Daha sonra bu çerçevelerden küçük olanı saat yönüne bir miktar döndürüldüğünde küçük çerçevenin köşeleri büyük çerçevenin kenarları üzerine geliyor. Döndürme sonunda uzunluklar şekilde gösterildiği gibidir. 2'ye 6 verilmiş. Bizden küçük çerçevenin bir kenarını istiyor. Şimdi bunlar eşkenar üçgen biçiminde. O zaman şurası 60, burası 60, burada 60. Aynı şekilde buralarda 60. O çerçevelerin kalınlıklarına pek aldırış etmeyin arkadaşlar, değil mi? Ne yapacağız? Sanki bunu şöyleymiş gibi düşüneceğiz. Aynı böyleymiş gibi düşüneceğiz, değil mi? Şuralar 60, 60, 60, onları yerleştirdik. Şimdi bakın şuraya ben alfa desem. Şu kısmı alfa desem. 60 ile alfanın toplamı 3. açının dışı bana burayı verir mi? 60 buraysa bura ne oldu? Alfa. Aynı şekilde bakın 60 ile alfanın toplamı 3. açının dışı deyip burayı verir. O zaman bakın 60 alfa, 60 alfa, 60 alfa. Şuralara da beta dersek artık bu dışarıdaki üçgenler ne oldu? Benzer üçgenler, açıları aynı. Ama dikkat edin hepsinin 60'ı bizim küçük çerçevenin kenarlarına bakmıyor mu? O zaman bu üçgenler ne oldu arkadaşlar? Eş üçgenler oldu. O zaman eş üçgenlerse kenarları aynı olmalı. Beta kaça bakıyor? 6'ya. O zaman bu da beta 6'ya bakmalı. Burada da beta 6'ya bakmalı. O zaman diğerleri de ne olacak? 2, 2. Şimdi bizden ne istiyor? Küçük çerçevenin bir kenarı. Bakın şuradaki üçgeni Kastamonu, Lüleburgaz, Muğla üçgenini, Lüleburgaz, Lileburgaz dedik ya. O üçgeni şöyle kenara taşıyorum bakın. Kastamonu, Muğla, Lüleburgaz. Şurası 60 derece. Burası 2. Bura 6. Bana şu x lazım. Ben bunu çok rahat çözerim. 60 var orada ya. Hemen karşısına bir dik gelirim. Değil mi? 90'ın karşısı 2 ise 30'un karşısı 1, 60'ın karşısı ne olur? Kök 3. Şurada minik bir 30 var. Tamamı 6 idi. Sil. 1 buradaysa buraya ne kaldı? 5. Bura 90. Pisagor görüyorsunuz değil mi? 5'in karesi 25. Kök 3'ün karesi 3. Topla 28. Yani kök 28. O da 2 kök 7. Aradığımız cevap C şıkkı. Kenar uzunlukları 6, 8 ve 10 santim olan A, B, C, D, E, F dik üçgenleri yukarıdaki gibi yerleştiriliyor. Buna göre DF ile BC kenarları arasındaki uzaklığı istiyor bizden. Şimdi bakın şu kenarların uzunluklarını bir şuraya taşıyalım mı? Burası kaç? 6. Burası kaç? 8. Şurası da ne olacak arkadaşlar? 10. Şimdi dikkat edin, iç içe geçmiş dik üçgenler var. O zaman burada benzerlik vardır değil mi? Ben neyi bulmaya çalışıyorum? Şu x'i. Şöyle yapalım mı? Şuradan bir dik geleyim. Burası x'e, burası da ne olacak? X. Bunu bulmaya çalışalım. Şimdi dikkat edin, şuraya A derece desem, buraya B derece desem AB 90. Şimdi burası B ise ters açıdan burada B.
Burada A. Büyük üçgene bakın. 90 A. Bu da B. O zaman artık bu sarı üçgenle AB 90. Bu yukarıdaki Bursa, Kastamonu, Denizli üçgeni AB 90. Benzer üçgenler oldu. O zaman benim yapmam gereken tek bir şey var. Şu yüksekliği bulmak. Onu bulursam BD'yi bulurum. Sonra da benzerlik yazarım. Peki o yüksekliği nasıl bulabilirim? Öklit amca sağ olsun. Bir dik üçgende dikten dik gelirsek değil mi? Bu arkadaşı bulabiliyorduk. Bura 6, burası 8, burası 10. Hangi kuralı uygulayacağız? Öklit'in hatırlayamadınız değil mi? O zaman ben haklı çıktım. Unutulan kuralını uygulayacağız. Hatırlıyor musunuz? Öyle anlatmıştım. Öklit'in unutulan kuralı. Neden? Çünkü çok fazla kullanmıyoruz. 40 yılda bir kullanıyoruz. İnsan aklında kalmıyor. Neydi o kural? Bu yükseklik h olmak üzere dik kenarların çarpımı hipotenüs çarpı yükseklikti. 48 bölü 10'dan yükseklik ne geldi? 4.8. Burası kaçmış? 4.8. Peki AB şurası 8 değil mi arkadaşlar? 4.8 buradaysa 8'den 4.8'i çıkartırsam ne kaldı? 3.2. Artık şu üçgenle şu büyük üçgene benzerlik yapıp x'i bulabilirim. Sarı üçgende 90 kaça bakıyor? 10'a. Bizim bu minik kırmızı üçgende 90 kime bakıyor? 3.2. Peki bana ne lazım? A'nın karşısı lazım. X. A kime bakıyor? 6'ya sarıda. Bize sorulanda da X'e bakıyor. Artık soru bitti. Gerisi 4 işlem. Önce ne yapalım? Bir içler dışlar yapalım. 10x eşittir 3.2 çarpı 6 ne gelir? 6 kere 2 12. 6 kere 3 18. 19.2 mi? O zaman her tarafı 10'a bölersek x ne gelecek? Bir virgül daha sola kayar. 1.92. Aradığımız cevap da C şıkkı. Cevap biraz enteresan çıktı ama işlemsel olarak çok fazla bizi yormadı. Olabilir o zaman. Cevabımız C şıkkı. Asım ABC dik üçgenin biçimindeki bir kumaşı şekil 1'deki gibi tabanına dik olarak kesse, şekil 2'deki gibi tabanına paralel olarak da kesse, kumaşın iki eşit alanlı parçaya ayrıldığını hesaplıyor. İster böyle kessin, isterse de böyle. Hep eşit alanlı iki tane üçgene ayrılıyormuş. Yani burasının alanı A ise burada A. Aynı şekilde bura A ise burada A oluyormuş arkadaşlar. Bunların hep birbirine eşitmiş. Pekala. Neyi soruyor bize? Buna göre x bölü y oranı kaçtır? X nerede? Şurada. Y nerede? Y şurada. A'nın altında kalmış burada. Şimdi bakın. Şöyle yapalım. Soru çok basitmiş ya. Böyle çok karışık durduğuna bakmayın. Şimdi buraya ben alfa desem, buraya beta desem. Alfa beta 90 mı? 90 beta alfa. Şimdi şu üçgene bakın. Açıları alfa beta 90. Şimdi bizim bu üçgen neydi? Şurası alfa mıydı? O zaman bura alfa. Bura beta değil mi? Paralel bir şekilde diyor değil mi? Paralel olarak kesiyor. O zaman burası alfa ise burada alfa. Burada beta. Aşağıya taşıyın. Bura alfa. Bura beta. Şimdi bakın şu üçgenle Bu üçgen, şu iki üçgen alanları aynı mı? Aynı. Açıları aynı mı? Aynı. O zaman açıları aynı olduğu için benzer. Alanları da aynı olduğu için eş üçgenler oldu. Ha, o zaman burada 90 x'e mi bakıyor? Burası x'e, burada x değil mi? Burada da 90 nereye bakıyor? Y'ye bakıyor. O zaman bunlar eş üçgenlerse x ne olmalı? Y'ye eşit olmalı. O zaman x bölü y oranı da 1'e eşit olmalı. Ha, bakın çok böyle şey gibi duruyor, karışık gibi. Halbuki şuradaki A'ların eşitliğini ve açıların eşitliğini gördükten sonra eş üçgenler, eş üçgende hipotenüs uzunlukları da birbirine eşit olduğu için x bölü y direkt 1 gelecektir. Evet, güzel düşündürücü bir soru. Yani çok fazla şekle şuna buna takılırsanız bayağı sizi yorabilirdi. Fakat o güzelliği yakalarsanız hemen biz yani çok rahat bir şekilde de soruyu çözebilirdik. Evet, aradığımız cevap C şıkkı. Özge ABC üçgeni biçimindeki bir kağıdı aşağıdaki şekilde gösterildiği gibi A köşesinden katlıyor. Daha sonra KL kenarını A üssü noktası üzerinden KL BC üzerine gelecek şekilde katlıyor. Buna göre bir bize alanlar oranı sormuş. Şimdi önce neler gelmiş ona bir dikkat edelim. Ben bu şekli şöyle orijinaline çevirirsek, hep katlama sorularını ne yapıyorduk? Şekli orijinaline çeviriyorduk. Buradaki A, A üstüne gelmiş ya, o zaman şuradaki mesafeyle buradaki mesafe birbirine ne olur arkadaşlar? Eşit olur. Sonra gene bakın burada katlanmış şekli hemen şurada orijinaline çevireyim. Burada da bakın şu mesafe, hop, yani bu mesafe buna eşit olur. Şimdi bu mesafede zaten biraz önce şurada gösterdik, şekli tamamlarsak buna eşit değil mi? Ha, o zaman bakın bu ne oldu? Eşit mesafelerde katlanmış. Yani bu buna eşit, bu buna eşit, bu da buna eşit. O zaman aynı şey bu yanlarda da geçerlidir. Doğru mu? Bunlar da birbirine ne olmalı? Eşit olmalı. O zaman ben hemen size bir hatır yaparım. Neyi hatırlatacağız size? Hani şu eşit aralıklarla giderse alanların bir dağılımı vardı. Onu hatırlatacağız. Nasıl gidiyordu alanlar? S, 3S, 5S, 7S, 9S böyle devam ediyordu değil mi? O zaman burada da onu uygulayacağım. Bakın şurası ne? S. Ben bunu şöyle aşağıya katladım. Burada ne oldu arkadaşlar? S. Dolayısıyla şuralara da ne kaldı? SS kaldı. Normalde eşit dağılmayabilir. 2S kaldı ama bir şey fark etmez. Nasılsa oran soruyor ya. İstediğim gibi dağıtırım. S, 3S. Buranın S olduğu garanti. Şu 2S'i de bunlara böyle dağıttım. Şimdi bunu aşağı katlayınca buraya ne kaldı? 3S. Bura 5S olacaktı. O zaman buralarda ne oldu? S, S. İkizkenar üçgenmiş gibi düşünelim. Bu şekilde alanları dağıtabiliriz. O zaman yazalım. Alan N, M, K üssü L üssü yani 3S.
Bölü alan MBK üssü. Yani şurası N, L üssü C, yani burası. SS 2S ya da tamamı şurası 5S'ti ya. 3S buradaysa bunlara ne kaldı? 2S. Bitti. Oranlamamı istiyor. 3 bölü 2. Cevabımız da A şıkkı.